Selam arkadaşlar, yenilik geliyor ve ben de build'ler yapmaya devam ediyorum. Bu videodaki build'imiz Explosive Arrow Ballista Elementalist build'i. Bu build yıllardır oynanan ve her zaman da güzel, güçlü olan build'tir. Bu yamada da çok değişiklik almadı. Skill ağacında biraz değişiklik var ve bu değişiklikler genelde çoğu bizim işimize yarayan değişiklikler. Burada öncelikle build'in iyi yanları neler, kötü yanları neler ve bu build kime göre kimler oynamalı? Oradan başlayalım. Öncelikle bu build'i oyuna çok yeniyseniz, yani ilk build'iniz, ikinci, üçüncü build'inizi falan yapıyorsanız bu build tavsiye etmem. Bunu baştan söyleyeyim. Bu build'de biraz dikkat etmeniz gereken şeyler var. Yani build'i yanlışlıkla bozabiliyorsunuz. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onları ben video boyunca anlatıyorum ve en sonunda özet olarak anlatacağım. Onları anladıysanız oynayın. Ama onları anlamadıysanız bu build'i çok tavsiye etmem. Onları anlamanız gerekiyor bu build'i yapmanız için. Onun dışında herkese tavsiye ederim bu arada bu build'i. Bu dediğim gibi yıllardır lig start build'idir ve her sonunda güçlü starter build'idir. The build'in iyi yanları neler? Build'in birinci yanı oynaması çok basit. Totemi koy, ilerle. Totemi koy, ilerle şeklinde bir oynanışı var. Çok az tuşa basıyorsunuz ve hızlı hızlı bir oynanışı var. İkincisi damage'i çok iyi. League Start'ta hem dört tane Voidstone'u kendiniz almasını seviyorsanız bu build'de çok rahat alabilirsiniz. Ve sonrasında bu build'e yatırım yapıp oyundaki her şeyi kesecek seviyeye de getirebilirsiniz. Ligin başında çok güzel damage'lere ulaşabiliyorsunuz çok az itemle. Üçüncüsü bu build'in defansı da güzel. Biz bu build'de armor kasıyoruz, evasion kasıyoruz, skill suppression kasıyoruz. Üstüne bir de Elementalist'ten gelen elemental kalkanımız oluyor ve burada karakterin canını da çok fazla arttırıyor. üç K dört K canlı bir build değil, beş K'lara altı K'lara kadar canını çıkartıyoruz karakterimizi. Ve zaten bu saydığım özelliklerden dolayı da bu karakter çok güzel lig starter. Çünkü damage'i güzel, defansı güzel, çok fazla item oyun istemiyor, oynaması kolay, daha ne olsun. Peki kötü yanları neler bu build'in? Bu build'in kötü yanları oynanışı. Şimdi bu build bir totem build'i ve totem build'leri herkes sevmiyor. Çünkü siz damage vurmuyorsunuz. Direkt totemleriniz damage vuruyor. Üstüne bir de ignite build'i. Yani damage'iniz anında olmuyor. Biraz daha yavaş yavaş oluyor. Bunu da çoğu kişi sevmiyor. Yani ben direkt vurayım ölsün şeklinde istiyor. Bu build'de şöyle oluyor. Bir canavarı görüyorsunuz. Canavarı gördükten sonra canavarın ölmesi için biraz zaman gerekiyor. Çünkü canavarı gördünüz. Siz yere totem koydunuz. Totemler vurdu. Vurduktan sonra ignite oldu. Ignite de damage vurup öldürdü. O sırada bir zaman geçiyor ve bu oynanışı insanlar sevmeyebiliyor. Onun dışında dediğim gibi bu build'in çok bir kötü yanı yok. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şeyler var. Yeni oyuncular bunlara dikkat etmeyebilir. Bu build'i bozabilir ve oynanışını çoğu kişi sevmeyebilir. Onun dışında bu build'in çok bir kötü yanı yok. Tabi burada ben yazılı rehber hazırladım. Bu yazılı rehberden bu build'i anlatmaya başlayacağım. Öncelikle gemlerden başlayalım. Burada gemler kısmında şöyle bir olay var. Şimdi biz Explosive Arrow Ballista Totem oynuyoruz ama build'i direkt o şekilde oynayamıyoruz. Build'in o şekline Act altıda geçiyoruz. Act altıya kadar burada Rolling Magma ile levelliyoruz. Bu Rolling Magma oyundaki en O P levelleme skill'lerinden bir tanesi, özellikle Witch'te ve biz de bunu kullanıyoruz Act altıya kadar. Burada Rolling Magma, Flame Wall ve Holy Flame System üçlüsüyle Act altıya kadar geliyoruz. Burada direkt gemleri takip edebilirsiniz.
Burada Act altıya geldiğimizde direkt bütün build'i Explosive Arrow'a çeviriyoruz. Yani o gemleri komple bırakıyoruz. Bu gemlere geçiyoruz. Burada aklınıza bulunsun, yani Explosive Arrow için bir tane üç link ayarlamaya çalışın. Köşede yeşil yeşil kırmızı bir tane iteminiz olsun. Stash'inizi atın bulduğunuzda, Explosive Arrow'a geçtiğinizde hemen çıkarıp oradan kullanın. Burada zaten bir tane Explosive Arrow'umuz var. Bir tane Frenzy setup'ımız var. Bu Frenzy'nin olayı da tamamen utility için bu arada. Frenzy attığımızda Frenzy charge geliyor. Hem damage'imiz hem attack speed'imiz artıyor. Culling Strike'da direkt düşmanları yüzde on canının altında öldürüyor. Diğer skill'lerimiz zaten iki tane auramız var burada. Haste, Precision ve Flame Dash ve Flammability kullanıyoruz. Bu şekilde bütün hikayeyi bitiriyoruz. Burada dört link yaparsanız çok iyi oluyor bu arada. Bu, bu Ignite Prolif'i almaya çalışın. Yani dört link yapmaya çalışın bu E A'yı. dört link yaptığınızda Ignite Prolif, Ignite'ı düşman ölünce etrafa yayılmasını sağlıyor ve çok güzel clear'ınız oluyor. Çok hızlı ilerleyebiliyorsunuz Ignite Prolif'i takınca. Bu şekilde hikayeyi bitiriyoruz. Map'lere geçtiğimizde artık beş link, altı link onları yapmaya başlıyoruz. Gemlere çok değişik olmuyor bu arada. Sadece yanına yeni gemler ekliyor. Yeni support gemler ekliyor. Ve burada bir tane Molten Shell setup'ı ekliyoruz. Burada gemlerde asıl dikkat edeceğiniz şey map'ler kısmında ve işte endgame kısmında skill'leri biz hep life tap'te kullanıyoruz. Çünkü bu build'de mana ayarlaması biraz sıkıntı olabiliyor. Endgame'de bayağı çözüyoruz manayı da. O zamana kadar mana konusunda sıkıntılar oluyor. Bu manayı çözmek için de her skill life tap'e bağlıyoruz. Her skill canımızdan götürüyor ama hiç mana ile falan uğraşmıyoruz. Çok rahat skill'leri kullanabiliyoruz. O da aklınıza bulunsun. Yani build'de mana sıkıntısı yaşarsanız mana flask kullanın. Life tap takacak seviyeye geldiğinizde direkt life tap takın. Life tap ile birlikte mananızı çözün. Şimdi burada itemlere bakalım. İtemler burada başta tabii rolling bakmaya göre iki tane wand kullanıyoruz. Burada Act üçe geçtiğimizde burada Fire Damage Spell Craft'ı açılıyor. Hikayede ilerlediğinizde Act üçte ve bu craft'ı direkt iki tane wand'ınızla yapmanız gerekiyor. Bu craft dediğim böyle korkmanıza gerek yok. Hani ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Wand'ı alın, crafting bench'e götürün, koyun oraya. Direkt Fire Damage Spells yazın. Tıklayın, iteminize direkt craftlıyor. Orada bir kaç malzeme ister sizden, dört tane transmutation. O varsa anında craftlarsınız. İki wand'ınıza bunu craftlıyorsunuz ve damage'iniz uçuyor. Ondan sonra zaten hiç damage konusunda sıkıntınız olmuyor. Diğer itemleriniz burada tamamen can ve resist üzerine. Sadece amulette strength, dexterity onları almaya çalışın. Bu build'in strength ve dexterity'ye ihtiyacı oluyor. Burada A I'ya geçtikten sonra bow ve quiver kullanmaya başlıyoruz. Ve bu bow'u önceden bulmaya çalışın. Şöyle düşük levellerde Groove Bow'da yanlış hatırlamıyorsam veya Short Bow'da olabilir. bir nokta beş attack speed yazar üstünde. O bow'dan bir tane düştüğü anda direkt alıp köşeye koyun. Stash'inizde beklesin. Act altıya geçtiğinizde direkt onu kullanmaya başlayın. Çünkü attack speed çok önemli bu build'de. Attack speed'i yüksek bir bow gördüğünüz anda direkt alın. Stash'inizde beklesin. Act altıya geçtiğinizde kullanırsınız. Ve burada şeye dikkat edin. Act altıya geçtiğimizde burada bu renklerde olan itemlerden de bulursanız köşeye atın. Dursun. Zaten bu üç linki bow'da bulabilirsiniz geldi. Bow'lar çoğu zaman üç link düşer. üç tane yeşilli. Oradan ayarlayabilirsiniz. Bir tane de bu iki yeşil bir kırmızı ya da işte bir tane mavi bulabiliyorsanız Ignite Prolif için. Onunla olan bitimi saklayın. Act altıya geçtiğinizde anında kullanın. E, ve burada bir tane de Quiver bulun. Quiver'da ne olduğu önemli değil. Burada Quiver çok fark etmez. Bir tane Quiver alın. Geçişi yaptığınızda Quiver'ı kullanın. Diğer itemlerimiz aynı şekilde can ve resist.
Ve Amulet'ten Dexterity almaya çalışıyoruz. Maplere geçtiğimizde de burada çok değişiklik olmuyor. Sadece burada bow'da attack speed ve bow level'ları önemli. Yani artı bir level olabilir, artı iki bow olabilir bunu essence basıp ve attack speed önemli. Bow'da bunu getirmeye çalışın. Diğer itemlerimiz aynı şekilde can ve res üzerine. Burada dikkat edeceğiniz şey kaskta ve Quiver'da accuracy geliyor. Bunlardan bir tanesinde accuracy alırsanız güzel olur. Accuracy'yi tam ayarlamak için iyi olur. Ve eldivende attack speed geliyor. Eldivende attack speed almaya çalışın. Quiver ve Amulet'te de Damage over Time Multiplier geliyor. Onları almaya çalışın. Diğer itemler tamamen can ve resist. Endgame'e geldiğimizde burada Diadem Down diye bir kemer var. Bu kemeri almaya çalışın ve çok ucuz bir kemer bu ligin başında. Çok pahalı olmaz. Direkt alabilirsiniz bunu. Damage'imizi inanılmaz arttırıyor. Diğer itemler önceki anlattığım şekilde aynı. Sadece bow'umuzda burada artı bir level, artı iki level, attack speed ve fire damage over time multiplier olması gerekiyor. Burada kaos özelliği, ben bunu düzelteceğim. Bu fire damage over time multiplier. Onu biz kendimiz craftlıyoruz. Bu bow'u yapmanız veya almanız gerekiyor. Bu bow'u craftlamak isterseniz direkt deterministik craftlanış şekli var. Ben o craft için yedi sekiz tane videom var. Onlardan bir tanesini açıklamaya koyarım. Oradan craftlayabilirsiniz ya da yoksa direkt satın da alabilirsiniz. Bu bow ligin başında yüz kaos ile bir buçuk divine arasında değişiyor. Ligin durumuna göre satın da alabilirsiniz. Ve en son endgame'de itemlerimiz yine çoğu aynı. Anlattığım modlar. Sadece burada Polaric Devastation diye bir yüzük var. Bu yüzük ligin başında pahalı oluyor. Yani bir Divine ile on Divine arasında çok değişiyor fiyatı. Ama genelde biraz daha yüksek fiyatlarda oluyor. Bunun şöyle bir olay var. Bu boss'tan geliyor. Black Star boss'undan geliyor. Ve drop şansı biraz düşük. O yüzden ligin başında pahalı oluyor. Buna ne zaman paranız yeterse de alın, kullanın. Damage'inizi güzel arttırır. Ve bunu sol tarafa takmanız lazım. Yani karakterde bir sağ yüzük var, bir sol yüzük var. Bunu sol tarafa takmanız lazım. O zaman düşmanlara ignite attığınızda Ash'le coverlıyor. Yani üstlerine kül atıyor ve çok daha fazla damage yemesini sağlıyor fire damage. Şimdi burada skill ağacına bakalım. Skill ağacı başta dümdüz ilerliyoruz. Burada Act ikiye geçtiğimizde Elemental Overload alıyoruz. Bu çok önemli hem Rolling Magma için hem de Explosive Arrow için. Bu şu işe yarıyor. Eğer siz crit vurursanız o skill'de crit vurmuyorsunuz, yani ekstra damage vurmuyorsunuz. Ama sekiz saniye boyunca yüzde kırk daha fazla elemental damage vuruyorsunuz. Burada more elemental damage direkt ve bu da çok işimize yarıyor. Zaten biz Rolling Magma'ya da crit kasmıyoruz. Explosive Arrow'da da crit kasmıyoruz. Skill bir kere crit vursa yeterli. sekiz saniye boyunca direkt yüzde kırk daha fazla damage vuruyoruz. Burada skill ağacını direkt takip edebilirsiniz. Sadece burada karakteriniz Act dört oynarken işte Act beşte başlarında olabilir bu. Mana Reservation puanlarını alın. Burada bir tane Mana Reservation puanı var. Burada Mana Reservation cluster'ı var. Onları alın. Onlar sayesinde auralarımızı çok rahat kullanabiliyoruz ve bize mana kalıyor. Burada Act beşe geçtiğimizde totem puanları alıyoruz. Bu totem puanları şöyle. Normalde tabii biz daha build'e geçmedik. Act altıda geçeceğiz ama önceden bu puanları almaya başlıyoruz. Zaten burada da Holy Flame totem kullanıyoruz. En azından orada bir katkısı var. Ama asıl amacımız burada Act altıda build'e geçeceğimizde önceden hazırlığını yapmak. Act altıya geçtiğimizde ise burada Ancestral Bond puanı çok önemli. Bu puan şu işe yarıyor. Bir tane daha fazla totem çağırmamızı sağlıyor ama biz direkt hiçbir türlü damage vuramıyoruz. Yani bizim attığımız hiçbir skill damage vurmuyor. Hepsi sıfır vuruyor. Sadece totemler damage vurabiliyor. Explosive Arrow'a geçmeden bunu almayın. Yani eğer siz levelde ileride olursunuz. İşte burada görürsünüz bunu. Ben skill ağacını bitirdim.
Diğer skill ağacına geçeyim deyip bu puana verirseniz hiç damage vuramazsınız. Bu aklınızda bulunsun. Bunu kesinlikle Explosive Arrow'a geçtikten sonra alın. Sonra skill ağacında komple aşağıya doğru gidiyoruz gidiyoruz. Burada accuracy puanları var, onu alıyoruz ve en aşağıda bir tane daha fazla totem atmamızı sağlayan puan var. Bunu alıyoruz. Sonra hikayenin bitimine doğru burada Elemental Equilibrium diye bir puan var. Bu puan çok önemli ve bu puan için build'inizde biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Burada şu işe yarıyor bu puan. Eğer siz fire damage vurursanız düşmanın cold ve lightning resist'i düşüyor. Cold vurdunuz, fire ve lightning düşüyor. Lightning vurdunuz, fire ve cold düşüyor. Yani hangi elementi vurursanız diğer iki elementi olan resist'i düşüyor. Explosive Arrow'da şöyle bir olay var. Explosive Arrow iki tane damage vuruyor. O attığınız oklar düşmana değdiğinde damage vuruyor. Bir de patlamayla damage vuruyor. Biz de bunu şöyle ayarlıyoruz. O ilk baştaki damage'a Cold ve Lightning damage ekliyoruz. Burada ikisini de ekleyebilirsiniz. İkisinden birini ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Çünkü Cold vurdunuz diyelim. Düşmanın Fire ve Lightning resist düştü. Sonraki patlama ama kesin Fire vuruyor. O Fire vurduğu için de düşük resistten vuruyor düşmana ve çok daha fazla damage vuruyoruz. Yani burada burada şuna dikkat etmeniz lazım. Bunu işte Act ona geldiniz, artık maplere geçeceğinizde buna dikkat edin. Build'inizde cold damage veya lightning damage bir tanesi kesin olsun. Bu cold damage ve lightning damage şöyle bu arada. Increase cold damage, increase lightning damage değil. Bildiğin beşe on cold damage to attack. İşte on beşe yirmi lightning damage to attack. Bu şekilde mod olması lazım. Burada cold ve lightning olandan en az bir tanesi olması lazım. Fire damage olansa kesinlikle olmaması lazım. O zaman çalışmaz. Yani bu build'inizde hiçbir itemde fire damage to attacks işte veya direkt beşe on fire damage yazan modu almamanız gerekiyor. Yoksa bunu kullanamazsınız. Ama bunu ayarlarsanız düşmanın resistine yirmi beş düşürüyor, exposure atıyor. Burada maplere geçtiğimizde ilk amacımız buradaki puana gitmek. Bu puana gittiğimizde bir tane daha totem çıkartabiliyoruz ve toplam altı tane totemimiz oluyor. Sonra da geriye kalan puanları alabilirsiniz. En son burada endgame'e geçtiğimizde ise buradaki puanı anoint yapıyoruz ve buradaki puanları iptal ediyoruz. Burada yukarıya Cluster Jewel'a gidiyoruz. Bu Cluster Jewel'lar çok önemli. Totem Cluster Jewel'ı bir tane. Sleepless Century puanı çok önemli. Bu puan totem attığınızda on saat veriyor size. E biz de her zaman totem atıyoruz. Her zaman on saatimiz oluyor. Bunu kesin almaya çalışın. dört pasif de olur, beş pasif de olur, fark etmez. Bir tane puan bu olsun yeterli. Ve bir tane de Mana Reservation Cluster'ı gerekiyor. Bu iki pasif üç pasif olabilir, fark etmez. Ama alttaki puan bu olması lazım. Bu Determination manasını düşüren. Bununla birlikte ekstra aurayı da kullanabiliyoruz. Ve son olarak burada Jewel'larda Maximum Life, Increase Attack Speed, Increase Bow Attack Speed, Damage Over Time Multiplier, Fire Damage Over Time Multiplier, o şekildeki modlardan alabilirsiniz. Burada Ascendancy puanlarını da bakalım. İlk olaraktan Shaper of Flame alıyoruz. Bu puan çok önemli. Direkt her damage'in Ignite atmasını sağlıyor ve kesin Ignite atmasını sağlıyor. Bu da şu demek oluyor bu arada. Normalde Ignite için sadece Fire damage vurmanız gerekiyor. Ama siz Cold, Lightning, Chaos aldınız falan. Onlarla da Ignite atabiliyorsunuz. Bunun sayesinde e, ve diğer özelliği de yüzde yüz direkt Ignite şansı veriyor. Yani biz bu fark etseniz Ignite şansı almamıza rağmen her zaman Ignite atıyoruz. Elementalist'in güzel yanı da bu. Diğer bir olay Mastermind of Discord. Bunun sayesinde Attığımız exposure'lar yüzde yirmi beş daha ekliyor. Yani exposure değil, resistini düşürme. Biz burada Elemental Equilibrium'la düşman resistini yirmi beş düşürüyoruz. yirmi beş de bu düşürüyor. Düşman resisti direkt elli düşüyor. O yüzden de çok fazla damage vurmamızı sağlıyor. Sonraki Ascendancy puanı Heart of Destruction. Burada eğer unique düşmana vurursanız size Convergence diye bir buff veriyor. Bu buff da sekiz saniye boyunca kalıyor. Ve bu buff da çok basit bu arada. Direkt yüzde otuz more damage. Yani unique düşmana bir kere vurdunuz. sekiz saniye boyunca fazla vuruyorsunuz. Bu genelde zaten o sekiz saniye içinde düşmanı öldürüyorsunuz. Güzel damage buff'ı sağlıyor. Son olaraktan burada Bastion of Elements sağlıyoruz. Bu da reflect yememenizi sağlıyor. Yani reflect map'lerine çok rahat girebiliyorsunuz. Ve aldığınız notable başına size kalkan veriyor. Burada oyun içine bakarsanız benim etrafımda bir kalkan var. Ve iki bin dört yüz yazıyor. iki bin dört yüz elemental damage direkt buna gidiyor. Yani bana bir fire damage geldi. Benim canımdan, enerjimden önce buna gidiyor. Bunu da sayesinde defansımızı arttırıyoruz. Şimdi burada son olaraktan build'de nelere dikkat etmeniz lazım? Hem bir özet geçeyim hem de ekstra neler var onları anlatayım. İlk olaraktan Explosive Arrow'a Act altıda geçiyoruz. Ama Act dörtte bir tane görev var. Fixture of Fate diye, bu Act dörtte Library'de. Oradaki görevi yaptığınızda oradaki satıcı size gemler veriyor. Normalde alamadığınız. Oradan üç tane gemi almanız gerekiyor. Explosive Arrow, Ballista Support ve Precision Support. Bunları alıp levellemeniz lazım Act altıdaki geçişe hazırlamak için. Bunları alın. Arkaya başka bir silah takın. Orada levellensin ve Act altıya geçtiğinizde bunları direkt kullanabilirsiniz. Bunları almak için de bir tane Chance Orb, iki tane Transmutation gerekiyor. Eğer Chance Orb bulursanız onu kullanmayın kesinlikle. Buradaki Explosive Arrow için saklayın. İkincisi de şunu söyleyeyim. Eğer siz Explosive Arrow'a ben daha önce geçmek istiyorum falan derseniz dikkat edeceğiniz şey Ballista totemi kesin level alması lazım. Yani Ballista totem level almazsa o totemler anında ölüyor ve çok kötü bir oynanış oluyor. O yüzden biz bunu önceden alıyoruz, levelliyoruz, Act altıya geçiyoruz. Diğer bir şey levellerken dediğim gibi bu itemleri yavaştan ayarlamaya başlayın. Yani bir tane bow alın. Hiç modu önemli değil bu arada. Sadece bow olsun. Attack speed'i yüksek olan bow olsun base'i yeterli. Bir tane rastgele quiver kullanın. Bu renklerine uygun itemleri de köşede ayırın. Yani üç link olacak şekilde. Burada Explosive Arrow'un düzgün çalışması için neler yapmanız lazım? İlk olaraktan Chance to Hit'in yüzde yüz olması lazım. Yani accuracy'nizi ayarlamanız lazım bu build'de. Buna da şöyle bakabilirsiniz. Oyun içinde C'ye basın. Burada offense kısmında yukarıdan da Explosive Arrow'u seçin. Burada main hand chance to hit yazar. Bunun yüzde yüz olması lazım. Burada attığınız oklar düşmanlara değmez ve tam damage vuramazsınız. Bunun kesin yüzde yüz olması lazım. Sonra build'de kesinlikle Pierce, Chain ve Fork. Bu özellikleri almamanız lazım. Bu özellikleri zaten böyle çok alabileceğiniz bir şeyler değil de kesinlikle almamanız lazım. Yoksa build direkt bozuluyor. Bu Pierce için dikkat edeceğiniz şey, bir tane Quiver Base var. Onda geliyor. Sakın almayın. Chain ve Fork'u çok görmezsiniz. Yani yanlış alma şansınız yok. Ama Pierce'i belki yanlış alabilirsiniz Quiver'dan. Ona dikkat edin. Bu özelliği kesinlikle almayın. Diğer bir özellik Elemental Equilibrium için dedik. Build'de hiçbir yerde Fire Damage olmaması gerekiyor. Ama Cold ve Lightning'den bir tanesinin kesin olması gerekiyor.
Bunu da şöyle anlayabilirsiniz. Oyun içinde Explosive Arrow'un üstüne mouse'u getirin. Burada en başta bir D P S yazıyor. seksen iki virgül dokuz. Eğer orada hiçbir sayı yazmıyorsa sıkıntı. Yani hiç damage almamışsınız demek bu. Sayı yazıyorsa güzel. Sonra burada bir sürü satır yazıyor. Direkt ilk iki satıra bakacaksınız. Cold damage, lightning damage. Eğer cold ve lightning alırsanız böyle en yukarıda yazar. Ama fire damage alırsanız en yukarıda yazmaz. O en aşağılarda üçüncü dördüncü satıra doğru yazar. Şu an bende yok, o yüzden yazmıyor. Ama fire damage alırsanız oralarda yazar. Ona dikkat edin. En aşağıya bakın. Fire damage yazmaması lazım. Burada şu an bir tane fire yazıyor. İşte explosion will fire damage yazıyor. O fire damage explosion, yani patlamanın vuracağı hasar. Onunla sıkıntı yok. Ekstradan bu yukarıdaki gibi işte elli altmış fire damage yazarsa o sıkıntı. Burada mesela benim eldivende sekize on beş cold damage'da attacks var. Bu cold damage buradan geliyor. Quiver'ımda da üçe kırk dört lightning damage var. O lightning damage da buradan geliyor. Yani itemleri de bu şekilde almanız lazım. Burada işte yüzük de olabilir, eldiven de olabilir, bow da olabilir, quiver da olabilir. Bir şekilde bir yerden cold damage to attack veya lightning damage to attack bir tanesi kesin olması lazım. Fire damage to attack da hiçbir türlü olmaması lazım. Sonra dikkat edeceğiniz bir olayda iki buçuk atak speedinizin olması lazım. Şimdi bu build şöyle çalışıyor. Biz düşmana oklar stackliyoruz, patlıyor ve damage vuruyor. Ondan da ignite oluşuyor. Şimdi burada biz altı tane balista çağırıyoruz. Hepsi vuruyor ve bu explosive arrow yirmiye kadar stackleniyor. Yani iki buçuk saldırınızı yaptığınızda tam denk geliyor. yirmi tane stackleyebiliyorsunuz. iki buçuk altında olsa tam stackleyemeyebiliyorsunuz. O yüzden atak speed'e önem verin. Zaten biz o yüzden yüksek atak speed'li bow kullanıyoruz. Her yerden atak speed almaya çalışıyoruz ki bu işlemi çok kolay yapabilelim. Tabi daha fazla alırsanız daha iyi bu arada. Çünkü burada stackler yirmiye ulaştığında direkt patlıyor. Yani siz beş atak speed'iniz var diyelim, atıyorum. Çok daha hızlı doldurduğunuz direkt patlıyor vuruyor. Patlıyor vuruyor. Patlıyor vuruyor. O şekilde de kolay oluyor. Atak speed'e önem verin. Atak speed'i arttırmaya çalışın. Burada son olaraktan bir de mana için taktik vereceğim. Burada Explosive Arrow'un son sistemde ben Life Tap kullanmıyorum fark ettiyseniz. Bunun için manayı ayarlamanın yolu var. Bu da şöyle oluyor. Kaskınızda Reduce Mana Cost of Attack Implicit'i getirmeniz lazım. Bunu getirmesi çok basit. Direkt Searing Exarch, yani bu kırmızı olan Implicit'i Ember alıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz bu gelinceye kadar. Sonra yüzüğünüzde ve amuletinizde eksi yedi mana olması lazım. Bunu direkt Jun'dan açıyorsunuz, craftlıyorsunuz. Bu ikisinde olursa güzel olur. Bu yüzüğü almadıysanız bu arada craftlayın. O zaman direkt sıfır mana oluyor bu arada. Ben şu an bunu hesaba katmadığım için şu an bu hesapta Explosive Arrow iki manaya düşüyor. Ve son olaraktan skill ağacında burada puanları var. Reduce Mana Cost of Attack ve Reduce Mana Cost of Skill Mastery'si. Burayı da aldığınızda Explosive Arrow'un manası iki manaya düşüyor ve Life Tap kullanmanıza gerek kalmıyor. Çoğu skill'den burada Life Tap'i çıkartabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Endgame'de manayı da bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Burada benim build hakkında anlatacaklarım bunlar. Dediğim gibi güzel starter'dır bu. Hem damage'i güzeldir hem defansı güzeldir. Ama bu dediğim şeyleri yapmanız lazım. Özellikle son tarafta söylediğim kısımlara dikkat etmeniz lazım. Anlamanız lazım. Onları anladıysanız totem oynanışı sizin için çok sıkıntı değilse bununla gönül rahatlığıyla başlayabilirsiniz. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.